Yeni karşılaşmalar, yepyeni başlangıçlar. iki bin yirmi beşte Selanik'te el ele. Her köşe başı bir başka hikaye. Dostlar yan yana, kalpler sımsıcak. Geçmişi bırak, geleceğe umutla bak. Selanik'te bir kahve molası, dostlarla sohbet, her dakikası değer. Unutma sen bunu, gece bitmesin, dursun zaman. Yeni yıl hep birlikte, sonsuz bir an. Mutlu yıllar olsun, gerisi teferruat.
Evet, Selanik'te neredeyiz? Noel pazarındayız. iki bin yirmi beşe bir gün kala siz de bizim gibi buradaysanız göreceğiniz çok şey var. Var.
Selanik'te iki bin yirmi beş yılının ilk dakikalarına yaklaşırken hem geçmişin hem de modern dünyanın harmanlandığı bir atmosferde dostlarla unutulmaz bir kutlama için bizleri bekliyordu. Yunanistan'ın ikinci büyük şehri olan Selanik, tarihi mirası, zarif mimarisi ve Akdeniz'in o özel dokusuyla yılbaşı gecenizi bir başka kılmak için ideal bir yer. Selanik'in dar sokaklarında dolaşırken yerel tavernalarda çıkan canlı müzikler Yunan halkının yılbaşına özel şarkılarını duyabiliyor, yemeklerin ve içkilerin tatlarını keşfetmek için duraklıyoruz. Özellikle meze tabakları, zeytinyağlılar ve deniz ürünleri bu şehrin vazgeçilmezi. Yunan mutfağının bu nezih yansımaları dostlarla paylaşılan her yemeği daha da anlamlı kılmakta. Tüm bu renkli kutlama ritüelleri arasında Selanik'in tarihi dokusu da büyüsünü sergiliyordu. Şehir Bizans İmparatorluğu'ndan kalma eserlerle Osmanlı döneminin izleriyle harmanlanmış, her adımda farklı bir geçmişi anlatıyordu.
Beyaz Kule'nin heybeti, Agios Dimitrios Kilisesi'nin mistik havası, Arkeoloji Müzesi'nin zengin koleksiyonları ve yılbaşı kutlaması için gelen herkesin ilgisini çeken bunca güzelliğin arasında parlayan sizin hayalleriniz ve iki bin yirmi beşe koyduğunuz umutlarınız pırıl pırıl şehrin sokaklarına dalıyordu. Gece Aristoteles Meydanı'na doğru ilerlerken Selanik'in sokaklarını bir başka güzel görmekteydik. Şehir ışıklarla bezeli her köşe başında sanki eski Yunan mitolojisinden çıkmış bir şehre dönüşüyordu. Meydan kalabalık bir insan seline ev sahipliği yaparken hem modern hem geleneksel ritüellerin iç içe geçtiği bir kutlama atmosferi hakimdi. Yunanlılar geçmişe olan saygılarından taviz vermeksizin yeni yılı coşkuyla karşıladılar.
Gökyüzünde binlerce balon var. Hepsinde birer de dilek var. Biz de diledik ve yeni yılda herkese güzellikler diledik. Ve biz neredeyiz? Selanik'te Aristoteles Meydanı'ndayız. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Selanik'te dostlarla yapılan bu kutlama sadece iki bin yirmi beşin ilk dakikalarını değil, bir ömür boyu kutlanacak anıları da beraberinde getiriyordu. Ve işte sevgili dostlar, gece sonunda Selanik'in sokakları hala ışıltılarla dolu, dostluklarla örülü, geçmişin ve geleceğin buluştuğu bir masal diyarı gibi. İyi yıllar olsun. Güzel kalın.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Selanik'te geçirdiğimiz zamanı sizlerle paylaşmak istedim. Selanik gerçekten çok güzel bir şehir. iki bin yirmi beşe bizler Selanik'te girdik. Selanik gerçekten de bambaşka bir şehirdi, ışıl ışıldı. Umarım tatlı bir şehirde Selanik'te girdiğimiz yeni yıl hepimize ve bizlerin hayatına da tatlı başlangıçlar getirir.